Salam dostlar. Kargo geldi bana belə bir. Dostlar, bu diyorsun. Bu arada şimdi kargo atacağıq. Şeye baxıram. Bu Elif Sinem.
Kıbrıs'ta yatırım yaparken neden sterlin? Kıbrıs'ta günlük yaşamda Türk Burada seyredelim, ne dersin?
Bir dakika geliyorum.
Birazcık da şu koltukları geriye doğru yatıralım. Şuradan yatırıyorsun aşkım. Orayı geriye it. Hah. Şöyle geriye doğru. Harika.
Tamam, şimdi anne açayım mı?
Hadi aç bakalım. Nereden açacağız?
Dur eve.
Evet, gidelim. YouTube'dan açacağız, tamam mı? Güzel bir film.
Labubu yazıyor burada.
Anne biri mi geçti?
Anneciğim, oraya bakıp birinin geçtiğini nasıl gördün?
Bilmiyorum, şuradan gördüm.
Yok anneciğim, kimseler yok galiba.
Bak YouTube'u açtım ama insan.
Elif korkutma beni ya. Gece gece korku filmi gibi. Gecenin bir saati zaten. Şuna bakın arkadaşlar, saat sıfır sıfır otuz yani on iki buçuk. Elif beni korkutuyor.
Geliyor buradan.
Kim geliyor aşkım? Beni korkutma ya. Ayrıca buradan da komedi filmi aç. Korku filmi açma. Sen kesin bir ön hazırlık yapıyorsun.
Ay! Ne oluyor?
Elif ne oluyor?
Kapıyı açmaya çalışıyor. Anne kitle kitle kitle.
Ay Elif hemen Elif Sinem nereden çıktı bu? Bu ses nereden geldi?
Bilmiyorum ama biri var demiştim.
Labubu.
Elif. Eyvah. Elif ışıkları kapatsak mı acaba? Işıkları kapatalım.
Kız şaka yapıyorsun.
Arkadaki mumlar.
Labubu. Nasıl siz? Aa. Labubu bu ya. Labubu. Ama hangi serisi? Birincisi bakın. Özün hangisi taraf? Özü bu taraftadır. Çok özü. Bu taraftadır böyle. Ay bunun gözünde nesi var? Şöyle pembe bir rengi varmış. Geri içinde mektup var mı? Yok. Yeni Labubu hayırlı olsun. Enerji serisinden pembe sarı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Maçı gucci maçı gucci.